Şimdi arkadaşın fotoğrafını çekeceğiz.
Mağaradan gel gel gel.
Evet. Burası Malta. Projedeyiz ve projenin şehrinde tanıma amaçlı bir gezi düzenliyoruz. İnşallah düşmeyiz suya.
Çek bakalım hadi. Arka mağara gözüksün, çok yaklaşma.
Tamam, biraz daha geri gidiyorum.
Hadi aslan.
Geri gidiyorum, geri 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 geri. Şöyle sağlam yere basmam lazım. Evet.
Canlı yayında mısın?
Canlı yayındayız abi.
Sen çek istersen fotoğrafları.
Canlı yayındayız.
Fotoğrafları sen çek.
Canlı yayındayız.
Ben yüzüyorum abi.
Haydi. Dalman lazım tüpsüz. Ondan yok, sağ ol, teşekkür ederim.
Portakal yiyorsunuz mu?
Sen enerjiye ihtiyacın var, şimdi dalacaksın. <laughs> Şu Türk kasını bir göstererek dur dur. Türk kasını bir göstererek.
Gelmişiz Malta'ya, yüzmeden mi gidelim?
Doğru söylüyor, haklısın.
Mevsim olmuş Kasım ayı. Türkiye.
Su nasıl su?
Abi süper, hiç bak.
Yeter bu kadar.
Şort
Evet.
Şort şeyde ya. Benim şeyde şort var.
Şöyle suyun etrafına şöyle bakıyorum. Hiçbir tane pislik yok. Tertemiz. Pırıl pırıl.
Hani çekmiyor mu ya?
Çektim çektim müdürüm, çektim. Bak sakın düşeyim düşeyim deme bak.
Abi suyun güzelliğine bak.
Düşmem.
Kimse kurtaramaz.
Düşmem.
İnşallah.
Müthiş bir yere gelmişiz arkadaş.
Evet.
İnsanların görmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Abi.
Malta. Yani
Keyif bu.
Akdeniz'in kalesi burası ya.
Evet, aynen öyle.
Bura kimdi?
Akdeniz'in kalesi.
Akdeniz ondaymış.
Evet.
600 yıl önce, 700 yıl önce, 1000 yıl önce.
Aynen öyle. Güzel bir yer. Hoş bir yer.
Kekik kokan dağların var.
Tarım da var. Volkanik bir bölge. Ve bu volkanik bölgeyi şuradan su oya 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 içerisinde sudan bir ada. Sudan adaya ne deniyor?
Sudan ada değil,
Ona ne deniyor?
dağın içerisinde bir deniz.
Dağın içinde bir deniz.
Evet.
İç deniz.
İç deniz. Girdiğimiz mağara. Evet. Dağın içindeki deniz mağarası.
Mağara. Dağ mağara. Deniz mağarası.
Evet.
Öyle diyelim.
Deniz mağarası. Sandallar insanları gezdiriyor içerisinde. Büyük bir alan.
Üç tarafı kapalı olan karaya yarımada deniyor.
Evet, şimdi geliyor. Bak şimdi geliyor.
Evet. Geliyorlar.
Yaklaşık 10 dakika sürüyor geziler.
Ne kadar istiyorlar?
4 euro. Kişi başı 4 euro.
4 euro bir şey de değil.
Euro. Yani çarpacak olursan TL'yle biraz moral bozulabilir ama çarpmıyoruz.
He. <laughs> 4 lira veriyor.
Biz 4 lira diyoruz.
<laughs> O da güzel.
4 lira diyoruz.
4 liraya, 4 liraya 10 dakikalık bir tekne gezisi
Evet.
4 euro mu lira mı?
yapıyoruz.
Bir moralimiz bozulmasın diye 4 lira diyoruz.
4 lira hocam, 4 lira.
Abi euro 4 euro mu verdiler girmek?
4 euro. Evet.
E niye yüzmediler?
Evet arkadaşlar.
Evet, bu arkadaşlar da denize dalış yapacaklar. Dalış için geliyorlar.
Çok iyi ya.
Tüpleri falan sırtlarında. Genç, yaşlı.
Give me. He? Abi ben de böyle dalam.
Terliklerini falan giyiyorlar şu anda.
Arada bir şey.
Lan ya ben buraya girmek istiyorum ya.
Abi gelsene sen, niye şey yapıyorsun?
Bu arkadaş da Türkiye'nin
Ya.
Yılmaz abi.
gururu.
Şort.
Ya.
Siz tüple dalarsanız ben de tüpsüz dalarım, gözlükle dalarım diyor.
Evet abi.
<laughs>
Dalayım orada. Saçım da ıslansın abi.
Güzel dalıyor. Ben işte dalışı gördünüz. Evet. Ayaklar dışarıda. <laughs>
Saat kaça kadar biz buradaydık ya?
5 dakika.
12'ye kadar mı buradaydık? 12'ye kadar mı buradayız?
12 abi.
Hani benim telefonum nerede?
Cebinde.
Alayım.
Yılmaz abi benim çantayı alır mısın oradan sırtına?
Ne? Nerede?
Aldı.
Tamam.
Al. Burada kafeler yapmışlar. İnsanlar dalmak için, yüzmek için geliyorlar. Evet, değişik bir yer. Güzel.
Havlu getirelim. Ben buraya dalsam ne olacak ya?
Dalamayanlar ayaklarını sürüklüyorlar suya.
Ayakkabılar da burada ya. Biz buradayız. Sıkıntı yok. Buradayız.
He he, buradayız. Biz bir şeyler içelim mi müdürüm?
He?
Şuraya gidip bir çay içelim mi? Ya da şeyi bekleyelim. Abdullah'la hadi sok hadi, senin aklına düştü.
Suya sokalım ya. Gel ya gel. Yengece bak yengece. Nasıl gidiyor lan, yan yan gidiyor valla.
Nerede? Şurada.
Gördün mü?
Göremedim ki. Su pırıl pırıl.
Kesin ya, bu suya girmek lazım. Şurada yüzmek lazım ya. Yüzüyorum.
Ekipler geliyorlar.
Duş alacak yer var mı?
Abi valla bu suyu duş alır mısınız diyor.
Niye?
Tertemiz.
Tuzlu ama abi.
Tuzlu olsun. Millet tuzlu çekmiyor.
Abi birkaç foto alayım ben ya Yıldız Hanım.
Gelenler, gidenler. Evet.
Evet Müslüm abi.
İzmir bilsem görsün bunları. Canlı yayında müdürleri.
Nasıl çekeyim bağlı
Proje etkinliği abi.
Evet, evet. Aynen öyle. Projelerde şehirleri bir tanıtırlar. Bugün de bizim şehri tanıma günümüz. Koordinatör arkadaşımız bir tane minibüs kiralamış. Ve biz o ekiple o minibüste geziyoruz şu anda bugün. Sabahleyin eğitimler yaptık. Bu eğitimler devam edecek.
Ayaklarını sokarız lan.
Evet.
Sokacağım bir şey bulamazsan ayakları.
<laughs> Canlı yayındasın müdürüm. Bak.
Hiç sıkıntı yok. Ayağım su dedik ya.
<laughs>
Ne dedik ya? Allah Allah. Gördün işte. Bak.